Arkadaşlar videoyu geç atıyorum, kusura bakmayın. Ve bugün Kabus Sandy'yi alıyorum. Askere gitmeden önce 27 Haziran'da askerdeyim arkadaşlar. Ve bugün bu güzel seksi kostümü alıyoruz arkadaşlar. Let's go! Ve sözümü tutmuş oldum. Kabus Sandy'yi aldım. Şimdi arkadaşlar bunu deneyelim bir el. Hemen. Nerede oynayalım? Rastgele çift hesaplaşmaya girelim. Bakalım ne yapabileceğim. Arkadaşlar 1K aldığımızda büyük ihtimalle çok kod çekilişi yaparım büyük ihtimalle. Şu an fazla bir şey yapmayacağım. Sadece alanı bekleyeceğim. Bunlar birbirini yiyecek zaten. Uf, kötü işaret ama karşıda şey var. Rivi var orada. Ha bak burada. Tipe bak. Tipe bak. Tipsiz, bende de var bu kostüm. Aşırı kötü bu arada. Deve dikenli kostümü çok kötü bence. Şunu yeni gelen 150 kostümü daha iyi. O ölürse garanti 2'deyiz büyük ihtimalle. Aynen. Lan şaka mı? Hayır. Oyur. Neyse arkadaşlar. <laughs> Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Neyse ben video alırım zaten daha sonra. Daha bunu 11 yapacağım bir de. Hatta gelen bunu 11 yapayım ya. Yok hayır, şu an bu parayı harcayamam. Şeye basacağım arkadaşlar. Draco'yu alacağım için. Aynen. O yüzden bu video bu kadarsa sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Askerden sonra 6 ay sonra büyük ihtimal gelir diğer videolar. Ya da askere gitmeden 2 video daha eklerim. Bye bye.